Herkese selamlar arkadaşlar. dokuzuncu alanın ikinci kısmına hoş geldiniz. Bu kısımda gerçekten büyük bir sürprizimiz var. Güzel bir konuğumuz var. Ona çok zorlu sorular soracağız. Scott'la birlikte hazırlandık. İsterseniz direkt olarak Barbar'la röportajımıza geçelim bakalım. Barbar hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Nasılsın? Keyifler nasıl? Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler.
Sizin keyifler nasıl?
Ben, ben deyim, ben deyim. Kalp kalbe karşı aynı anda söylüyoruz aynı şeyleri.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın. Ben şunu sormak istiyorum. Şimdi P M P L yaklaşıyor artık. Siz de güzel bir oluşum içerisindesiniz. Takımda durumlar nasıl, keyifler nasıl, oyuncuların hali vakti nasıl, hazırlıklar nasıl gidiyor?
Evet.
Bununla ilgili genel bir böyle yorumunu almak istiyorum.
Oyuncuların hepsini zaten bir yere topladık. G H'ye topladık. Çalışmalar iki gündür falan tam anlamıyla hızlı yani. Çocuklar kendine inanıyor ya. Arkalarında ben de olduğum sürece Allah muvaffak etsin yani.
Süper. Tam destek, hep destek diyorsun.
Her zaman, her zaman.
Güzel. Ben de öncelikle hoş geldin demek istiyorum. P M P L'de de tabii başarılar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Yani güzel bir kadro kuruldu, tecrübeli isimler var. Senin kadrodan beklentilerini sormak istiyorum. Genelde şimdi evet P M P L'in yeni organizasyonlarından bir tanesi olacaksınız. Tecrübeli oyuncular olsa da bu organizasyonun ilk sene hedeflerini sormak istiyorum. Özellikle ilk P M P L'den konuşalım istiyorum. En sonunda şunu isteyeceğim. Galibiyet tahmini. Kaç tane galibiyet alır solo B B R?
Kaç tane galibiyet alır bilmiyorum ama bizim hedef ilk üç. Normalde ilk iki de ilk üç garanti abi falan diyorlar. Ben de onlara güveniyorum yani. P M P L öncesi P M N C'de de aynı durumda şey yaptılar. Dediler abi biz başaracağız, edeceğiz falan. Takım çok hızlı kuruldu bizim takım. O yüzden beklemediğim bir başarı elde ettiler. İnşallah P M P L'de de bunu devam ettirirler.
Ben yine oyuncu bazlı ufak bir soru sormak istiyorum. Aslında oyuncuların hepsi senin göz bebeğin, hepsi senin arkadaşın, kardeşin ama bu P M P L'de kadronuz iyi giderse sence en ön plana hangi oyuncunuz çıkar? Bunu merak ediyorum.
Ben Natix diyorum ya.
Natix.
Natix diyorsun. Güzel.
Te-, tetik disiplini gerçekten çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Selim'in gerçekten I G L'li yani neresinden nasıl geliyor, neresinden gidiyor falan bir şekilde orta yolu buluyor alanın. I G L şey anlamında Selim yani. Ama vurucu M V P, gözde oyuncu olarak düşünürsek de ben yani parlayan oyuncu olarak düşünürsek de ben Natix olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi P M N C'den sonra bir birleşim söz konusu aslında. Solo, Bad Boys Reborn olarak sahnede yer alacaksınız.
Evet.
Bu birleşim nasıl oldu? Zaten kadronun hızlı kurulduğundan bahsetmiştin ama hızlı bir şekilde B B R ekibi aksiyonlar alıyor. Sence başarı hızlı bir şekilde gelecek mi yoksa biraz zamana bırakmamız lazım mı?
Evet. Ya şimdi şöyle, bilmiyorum başarı geldi. Geleceğine de inanıyorum ben. Solo muhabbeti de bizim zaten dostumuz vardı Bedirhan kardeşimle. Onun solo takımı vardı bilirsiniz zaten.
Hı hı.
Ee, o da dedi abi dedi bir ortaklık teklif etti. Ben de uygun gördüm. O şekilde ortak olduk yani.
Ya aslında bir iki duyum almıştık biz de tam röportaja girmeden önce, işte oyuncular Ankara'ya gitti, Gaming House'a gitti diye.
Evet evet yanımdalar zaten.
Aslında
Bir, bir, bir buçuk hafta oldu mu Aliço? Bir buçuk iki haftadır yanımdalar.
yani orada aslında oyunculara iyi hazırlanmaları için güzel de bir fırsat, güzel de bir yatırım olduğunu düşünüyoruz biz burada.
Kesin, kesinlikle.
Bu yatırımla ilgili, oyunculara verilen destekle ilgili sizin takımınız olarak neler yapıyorsunuz, bunları da öğrenebilir miyiz?
Evet.
Merak ediyoruz çünkü hem biz hem izleyiciler.
Ya şimdi şöyle biz yeni bir G H yaptık.
Normal.
Ee, çok güzel bir G H'miz var. Bir yıllık da peşin verdik. İnşallah devamını getirirler.
<laughs>
O G H'de takılırlar yani birlikte. Aynı insanları, aynı kişileri görürüz o G H'de.
Süper.
Güzel. Son olarak da aslında ben şunu sorayım. Takım Logosunda herhangi bir değişiklik yapılacak mı?
Ya bu sezon düşünmüyoruz da diğer sezon olacak büyük ihtimalle.
Tamamdır. Ben bütün sorularımın cevabını aldım. Çok teşekkür ediyorum kendi adıma. P M P L'de de başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben, ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Sağ olun.
Ben de o zaman son bir soru sorayım Barbar sana.
Sor.
Seni yakalamışken burada. Çünkü merak ediyoruz. Ee, süper hafta sonları geri geldi biliyorsun. P M P L'de birazcık formatta değişiklikler var.
Evet.
Çünkü puan anlamında da işte sıralama puanları değişti vesaire. Ee, ekip, oyuncular bu yeni sisteme sence adapte olabildi mi? Bununla ilgili çalışmalar var mı? Sen nasıl buldun? Bu da ikincisi.
Çok güzel bir soru. Artık şeye döndü. Leş puanı şeyin önüne geçti. Sıralama puanının önüne geçti. Birinciye yanlış hatırlamıyorsam, yanlışım varsa düzeltin. Birinci on iki, ikinci altı alıyor herhalde değil mi?
on. on ve altı.
on puan alıyor birinci.
Onunla birinci on, ikinci altı mı alıyor?
Evet.
Evet.
İşte normalde on beşe on iki idi değil mi?
Evet.
Evet.
O yüzden bayağı düştüğü için takım buna alışamadı. Biz bizim takım alışamadı açıkçası. İnşallah bu hafta içinde alışmamız lazım ama şey başladı, P M P L başladı. Sorun olmaz bizim için. Bu ters etkiledi. Çünkü biz daha çok sıralama puanı kastığımız bir takım olduğu için. Hayırlısı olsun ama etkiledi evet. Bizi etkilediği kadar diğer oyuncuları da etkilemiştir yani, bundan eminim.
Peki sen nasıl buldun? Bu bizce birazcık daha agresifliği arttıracak o e, ilk etapta.
Ee, ben şöyle düşündüm. Şimdi, şimdi ben yayıncıyım. Benim işime şey gelir. Son alanda kırk kişinin fightlaşması gelir.
Evet.
Ee, bu izleyici açısından da izleyici zevki açısından da iyi bir durum. İnşallah benim temennim son alanda yine çok adam kalır. İlk başta main fight'ları dönmez. Birbirlerini öldürmezler. Son alanda da şey olmaz yani. Bence kötü oldu ama iyi de olmuş olabilir. Belki tam tersi de düşünüyor olabilirim. Düşüncem yanlış da olabilir yani. Emin değilim ama son alanda böyle rekabet, kıyasaya bir rekabet isterim.
O zaman izleyip göreceğiz P M P L'de. Bakalım nasıl olacağız.
İzleyip göreceğiz. Bugün aynen.
Evet.
Bu sezon göreceğiz bakalım nasıl olacak.
Çok teşekkür ediyoruz sana. Bizi kırmadın, buraya geldin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Programımıza şeref verdin. Buradan oyunculara, bütün ekibe, herkese selamlarımızı iletirsen de seviniriz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Başım gözüm üstüne.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Barbar'la röportajımızda sona geldik. Scott, B B R kadrosu hazırlıkları iyi şekilde devam ediyor. Gaming House tutulmuş, yatırımları iyi.
Buradan şunu anlıyoruz. B B R uzun soluklu bir takım olacak ve önünde sürekli basamakları yukarıya çıkan bir takım olacak bence. Güzel başladılar, güzel devam etsin.
Bence bu sezon parlayabilirler, iyi performans gösterebilirler ama değerli izleyenlerimiz ne düşünüyor onu da merak ediyoruz. Yorumlar kısmına sizce P M P L'de B B R bu sene ne yapar, bunları belirtirseniz seviniriz. Hep birlikte okuyoruz yorumlarınızı. Tabii ki videoyu beğenip yorum yapıp kanala abone olursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hafta iki bölümde görüşmek üzere.